Arkadaşlar, bugün sizlerle yeni bir video çekeceğim. Duyuru videosu arkadaşlar. Kanal açıyorum. Kanalımın adını daha ne olacağını belirlemedim. Bir iki vlog falan çekeceğim arkadaşlar. Bu duyuru videosu vlog 1. Oyunlar çekeceğim. Mobizen'den oyunlar çekeceğim arkadaşlar. Bilgisayarı çekeceğim. Çekeceğim işte. Arkamda kendimi çekebilirim. Arkadaşlar böyle hani güzel şeyler çekeceğim. Ne işte bu duyuru videosu arkadaşlar. Haber vereyim dedim. Böyle bir iki dakika geçsin. Mesela ne çekerim? Sorun falan olmazsa MTA çekebilirim, bilmiyorum. Ondan sonra arkadaşlar GTA San Andreas çekeceğim. Sonra Counter 1.6 çekerim işte arkadaşlar bir videolar. Burada bir videomuzun daha sonuna geliyoruz. Abone olmayı unutmayın. Takipte kalın. Görüşürüz arkadaşlar.